<laughs> Merhaba arkadaşlar. Oğluşumla beraber video çekmeye başlamıştık ama maalesef kayıtta değilmişim. Bayağı da konuştum mu oğluşum?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bu bir teşekkür videosu ve aynı zamanda bir teras turu yapacağız. Gördüğünüz üzere terası biraz temizledim. Çok çamurdu biliyorsunuz. Bizim bebek kanalımız Mavi Dağ, yavru kanalımız. Hemen son videosunu yorumların başına koyacağım. Oradan abone olursanız, destek olursanız çok seviniriz. Mavi Dağ para kazanmaya açıldı arkadaşlar. Yani birkaç güne açılacak. Saatimizi doldurduk. Kurallara uyduk. Saat ve abone biliyorsunuz kuralları var YouTube'da. Yani 4000 saati doldurduk. Çok kısa bir sürede, gerçekten 2,5 ay, 3 ay gibi kısa bir süreçte sayenizde doldurduk. Caneser Bulut, burası benim anne kanalım. Yavru kanalım da benim yavrumun kanalı olacak. Yani Mavi Dağ'ı aslında kameraman <laughs> arkadaşımızı açtık. Kameraman arkadaşımız da dönem dönem saksı değişimleri yapacak arkadaşlar. Aslında sıfırdan onunla beraber başlayacağız. Yani üretimden, aşamadan, hani yeniden sıfırdan sanki her şeyi hani her şeyi en baştan başlayacağız. Aslında çok aşina, her şeye çok aşina. Yani biliyor arkadaşlar, tabii ki 600'den fazla video çekti ve biliyor her şeyi sukulentler ve kaktüslerle ilgili. Ama bunları bizzat kendisinin yapması gerekiyor. Öyle istiyorum. O da istiyor artık. Kanalını birazcık da kendisi götürmesi gerekiyor. Ben iki kanala birden belki yetişemeyebilirim. Ama şöyle olacak. Bu sefer ben kameraman olacağım. <laughs> O bu sefer sunmaya çalışacak. Şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Demir, biz Demir'le çok uzun bir yoldan geldik aslında. Yıllardır 2000 doğumlu. 2000 yılından itibaren otizm ve disleksiyle savaşıyoruz. Ama bu savaşı kazandık. Yürümesi, konuşması, eğitimleri çok uzun süreçler aldı. Gerçekten hani 15 yıl kadar bir süreç aldı. Şu anda çok iyi durumdayız. Her şeyiyle çok net. Zaten biliyorsunuz özel çocuklarımız aslında çok da zeki ve akıllılar. Bütün teknik her şeyi kendisi yapıyor arkadaşlar. Aslında anne kanalımızı o götürüyor biliyorsunuz. Ben hiçbir şey bilmiyorum. O olmasa hani Caneser Bulut kanalı da olmaz. Her şeyi kendisi yönetiyor ve idare ediyor. Tüm bilgisayar, kapak resimleri, bunların editleri, her şeyini o yapıyor. Aslında sizin izlediğiniz o videoların altında özel bir çocuğumuzun çok fazla emeği var. Ama Demir şu anda tabii ki çok iyi durumda, çok eğitimli, tüm eğitimlerini tamamladı artık. Aslında EKPSS'ye de girdi arkadaşlar. Bilgisayar bilişim mezunu kendisi. Fakat ataması gerçekleşmedi. Şu an tekrar hazırlanıyor. Biz de beraber videolar çekiyoruz. Özellikle pandemi döneminde hakikaten çok da keyifli bir süreç geçirdik biz evin içerisinde. Çünkü oğluşumla beraberdik ve o zaten videolara başladık, kanala başladık.
Ama şimdi artık Mavi Dağı eline alma vakti. Ben çekeceğim, <laughs> o konuşacak. Biraz ufak tefek konuşmalarımızda problem olabilir. Ama ben söyledim ona, teyzelerin seni gönlüyle dinleyecek. O yüzden herhangi bir anlama problemi yaşayacağınızı zaten düşünmüyorum arkadaşlar. Merhaba demek ister misin aşkım?
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar onun sesine de alışacaksınız. Emin olun çok tatlı, çok yakışıklı oğlum. Kameraya çıkmayacak mısın bir gün?
Yok.
<laughs> Neden?
Gerek yok.
Beni zorla çıkarmıştınız. <laughs> Abisiyle beni zorla çıkarmıştı. <laughs> Yavaş yavaş arkadaşlar. Hepsini aşıyoruz. Bu çelikleri de beraber dikmiştik biliyorsunuz. Mavi Dağ'ın tamamen gelirini kendisi alacak. Aynı zamanda arkadaşlar Demir borsayla da ilgileniyor. Küçük küçük ufak ufak. Şu an iş anlamında hani ekmek parasını kazanıyor benim çocuğum. Evinde ama ekmek parasını kazanıyor gerçekten. Kanaldan da zaten yeterli bir gelirimiz var. Parayı kırışıyorduk. <laughs> Ama artık vermem bak bu kanalın parasını.
<laughs> Ne?
<laughs> İstiyor musun?
Yok.
<laughs> Yok, yok. Birazcık oğlum güzel konuşman lazım. Ay sesini çıkarman lazım ki bak teyzelerin seni duyması lazım. Ama alışacağız arkadaşlar. Hep beraber alışacağız. Bu kanalın parasını vermem vallahi. <laughs> Tamam mı aşkım? Ama Mavi <laughs> Dağı paylaşabilirsin. Bak Saniye teyzen çiçek getirmişti ya oğluşum.
Evet.
Bak o mis gibi kokuyordu biliyorsun. Bu çiçek açmış. Hepsini arkadaşlar Demir'le beraber yapacağız. Tek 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 yeniden sanki sıfırdan başlıyormuş gibi saksı değişimlerini yapacak, üretim yapacak. Kendisine şu masayı ayırdık. Oğlucum burası senin üretim alanın olacak. Bu masa yeter mi? <laughs>
Tamam.
Bu masalar kendisinin üretim alanı olacak. Boşalttım arkadaşlar. Onun bebekleri olacak. Aslında bitkilerini ayırabilebilirsin istersen.
Tamam.
İster misin?
Hı?
İster misin bitkilerini ayırmak?
Olur. <laughs> Niye olmasın?
Tabii ki senin kendi şeyin olur. Hani kendine ait bitkilerin olur. Ben sana çeliklerden veririm. İşte üretim yaparız. Mesela bak istersen bunları sana verebiliriz.
Tamam.
Hani geçen gün ürettik ya. Kestik. Bunlar kökleyince bir sürü bitki olacak ve içinde çok değerli bitkiler var.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ay şu an ben de kıyamadım. Hayır, hayır. Bir arkadaşımız yazmıştı satmaya kıyamazsın diye. Satmaya kıyamadım ama Demir kıyar vallahi. Küçük küçük Instagram'da satışlar yapınca o zaman bunun parası senin olur. O şekilde olur arkadaşlar. Ne yapalım? Böyle güzel güzel eğleniyoruz biz kendi aramızda. Kanalımızı yönetiyor oğluşum. Hem maddi hem manevi aslında birbirimize destek oluyoruz. Demir arkadaşlar eve bakıyor, emin olun. Her şeyi yapıyor. Bakkalımız, marketimiz.
Her şeyimizi o yapıyor. Aynı zamanda ben atölyede olduğumda bu büyük evi, kocaman evi kendisi süpürüyor. Bulaşıkları makineyi çalıştırmış gördüm. Çamaşırları, ütüsü, her şeyi kendisi yapıyor. Biz tabii ki bu aşamaya gelene kadar çok ciddi bir eğitim süreci ve hep beraberdik dostlar. Hiç ayrılmadık Demir'le. Hep beraberdik. Çok güzel geçirdik bu süreci çok şükür. Atlattık her şeyi. Bütün sıkıntıları, stresleri, her şeyi atlattık. Oğluşumla beraber çok güzel günlere adım attık. Rabbime şükrediyorum. Pendeslere bakar mısınız arkadaşlar? Artık kameraman arkadaşımız konuşacak. Vallahi ben karışmam. Mavi Dağ'da bir tane video çekeceğiz şimdi arkadaşlar. Ama bu kanalımdan teşekkür etmek istedim. Çünkü biliyorum ki bütün dostlarımız orada bana destek vermek için oradalar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar nasıl güzel açmış. Şöyle gösteremedim. Hava da bugün çok sıcak, çok güzel. Şu çeliklerimiz de köklenmeye başladı. Bak bunları da sana verebilirim oluşum. İster misin?
Yok, gerek yok.
Gerek yok mu? Niye? Bunlar çok güzel türler var içinde. Çok değerli türler var vallahi. Şuna bakar mısın? Bu neyi biliyor musun sen? Fantastik. Bak şunun yavrusu. Vay. Demir Bey beğenmedi ama fantastiğin yavrusu bile var. Bu coşacak abisi. Kocaman olacak. Oğluşumla beraber sen bilirsin, vermiyorum ben de. Bunları tek tek dikeceğiz tekrar. Arkadaşlar o 365 yavrum vardı biliyorsunuz, bebeğim vardı. Onların hepsini rüzgar talan etti. Tek tek topladım arkadaşlar hepsini. İnanılmaz bebekler var içinde. Hepsi ayrılacak. Şu bebeklerin güzelliğine bakar mısınız? Hepsi birbirine karıştı. Ne yapalım? Hatta bir kere terasta göstermiştim. Çok güzel büyüyorlardı. Ama o fırtınalarda mahvoldular. Şöyle artık bunları ayrıldı yerinden ama problem yaşamayacak. Yani ölmeyecekler Allah'ın izniyle. Yeniden toprağa tek tek dizmek mesele. Çünkü 365 biraz da ortalıktan topladıysam uçanlardan en az 500 yavru var burada. Ne yapalım artık öyle edeceğiz. Hem size bilgi vermek istedim hem teşekkür etmek istedim arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Oğluşumla beraber inşallah devam edeceğiz. Tamam aşkım?
Tamam anne.